Arkadaşlar Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben hastaneye geldim arkadaşlar. Dostum ne oldu sana? Arkadaşlar bugün hastane sırası bekleme oyununa girdim ve arkadaşlar az önce hastalığımın ne olduğunu gördünüz. Kendisi yani göremiyorum arkadaşlar. Artık gözler gitmiş durumda ve elimde bir tane sopam, sırayı bekliyorum. Eğer ki bu sıra sonuna gelirsek iyileşeceğim arkadaşlar. Dostum abone abone. <laughs> Arkadaşlar Harika Panda'ya hoş geldiniz. Bugün yeni bir sıra bekleme oyunundayız ve bu sıra bekleme oyununun sonunda bir doktora ulaşacağız. Evet, hastayız ve sıra bekliyoruz. Şuradan oyunun birazcık sesini arttırayım arkadaşlar. Bir sıra bekleme oyununda herkesin bir hastalığı var. Bu çocukta ne hastalığı varmış? Dur bu arada oyunu Türkçe yapalım. Türkçe yaptığımızda belki üstlerinde yazar. Kaşıntı hastalığı varmış. Kaşınıyor, uzak durun ondan. Ben göremiyorum, sopam var. Ve böyle sıranın bana gelmesini bekliyorum iyileşmek için. İnşallah gideceğim. İleride daha değişik hastalıklar var. Kaşıntı var. Önümdeki kızın hastalığı ne? Kırık kol mu? Dostum kol gitmiş. Aha kolu kırılmış. Olamaz. Ne yapacağız arkadaşlar? bir nokta altmış. Ya ben göremiyorum. Beni doktor iyileştirecek. Bunlar beni sıranın arkasına atıyor. Basa basa gidelim. Hemen hızlı bir şekilde, paramız bitti tam. Göremiyorum abi, göremiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde çevirip ben hemen doktora ulaşmak istiyorum. Yoksa arkadaşlar sıkıntı bayağı bir. Oho ne kadar verdi? beş yüz k mı verdi? elli k vermiş. Dakika bir gol bir. Çekilin abi önümden. Dostum çabuk git. Çekilin, video çekeceğim. Şu an iyileşmem lazım. O arkadaşlar geldik kaçıncı sıra? otuzuncu sıraya. Güneş yanığı mı? Kıza güneş yanığı olmuş şu önümdeki. Kırık bacak mı? Kızın bacağı kırılmış alçıda. Olamaz, herkesin başına bir şey gelmiş. Herkes ofise diyor. Çift X P. Bekliyorum. Kaşıntı kızın önüne gelmişim. Aa, bana sakın gelmesin. Ah, kaşınmaya başladım sanki birazcık. Ne oluyor ya? Arkadan bir ses geldi. Dostum kaşıntıdan uzaktır. Ablacığım ya benim niye önüme atlıyorsunuz? Şöyle yapayım. Ya, ya ne oluyor ya? Öne geçemiyoruz ya. Doktorun beni acil görmesi lazım diyorum. Kimse beni dinlemiyor ya. Zaten göremiyorum. Dostum göremiyorsan güneş yanı olduğunu nasıl gördün? Hissettim onun güneş yanı olduğunu. Arkadaki kızın kolunun kırık olduğunu da hissediyorum. Hissetme özelliğim iyi çalışıyor ama göremiyorum arkadaşlar, göremiyorum. Bu arada dokuz Robux'a da öne geçebilirim ama gene Robux'a basmadan normal bir şekilde oynamak istiyorum. Oynama ödülünden yirmi beş K'den bir para verdi bana. Basalım. Abi arkada farklıyorlar ya. Bu sıradan çıkmalıyım. Bunun ne ayak bileği? Galiba ayak bileğine bir şey olmuş. Kaşıntılı çocuk var abi. Kaşıntılı çocuk bana gelmesin. Kırık bacaklı kız arkamda. Devam edelim. yirmi altı K olduğunda paramız öne doğru gideceğim arkadaşlar. Lütfen yirmi altı K, teşekkürler. Çocuk sen ayak bileği kırık çocuk sen arkaya geç. Döndürme özelliğimiz sıfır diyor. Bir tane satın almak için ne kadar Robux istiyor? Aha dokuz Robux'muş. Evet dokuz Robux'a bir tane daha döndürme alalım. Belki şansımıza bir şey çıkar da doktora gideriz. Döndür abi. Evet ne geliyor bakalım arkadaşlar. Artı bir atlama geldi. Teşekkürler. Artı bir atlama şeyi geldi, yani özelliği geldi. Artı bir atlayabilir miyim? Atladı mı? Otomatik gitti galiba. Çekilin abi. Tamam ayak bilek burada. Bacakları çalışmıyor mu? Olamaz, bacakları çalışmayan kız var burada. Abi nasıl bir hastane bu? Bir, bir sürü hasta var. Doktor bize yetişemiyor. Tamam ilerliyoruz. Ee, yirmi sekizinci sıra ben bu şekilde ben çok zor arkadaşlar. O yüzden sizler de bana burada destek olun. Bir moral like atın.
Moral olarak benim like'a ihtiyacım var. Like atan herkese de teşekkür ederim. Oynama süresi ödülünden yüz K parayı alıyorum. Hadi gidelim. Ah, özür dilerim. Kaşıntılı kız. Kaşıntılı kız önümde. Ah, kaşınmaya başladım. Dostum ondan uzaktır. Bunlar ne olmuş? Bitlenmişler. Ee, burada bir tane şey var. Kaşıntı. Herkeste kaşıntı var. Abi bacakları çalışmayan bir kız var. Ona yol versek mi ya? Yerimi ona verebilirim ama ben de görmüyorum ki. Görmüyorum abi. Tamam, kız beni geçti arkadaşlar. O önde dursun. Neyse dur bir kere daha basayım da benim de yetişmem lazım abla. Bak ayak bileği olan onu arkaya attı. Soğuk üşüme hastalığı var. Grip olmuş. Bakayım önde başka neler var. Gıda zehirlenmesi var bir tane. Oy. Ha, ne ararsan var burada gerçekten. Burada ne ararsan var. Bir tane daha spin alalım. Şansımıza öne doğru gidelim arkadaşlar. Belki bir şey çıkar gene. Hadi bakayım. Elimde ne kadar şeyim varsa basacağım. dokuz dokuz. Basalım hadi, bastım. Dönüyor spin. İnşallah güzel bir şey çıkar. Gene para gelirse eğer. Ne geldi abi? Abi elli K para verdi. Teşekkürler. Ben gene öne atlayayım buradan. iki yüz iki diyor. Abi ben bir türlü öne gidemiyorum. Ne oluyor ya? Oynama süresi ödüllerinden var mı? Artı bir atlama aldım. Artı bir zıplama mı? Herkes ofise diye bir şey var. Bakayım bu neymiş? Everyone to doctor. Oh, herkes doktor yapma falan da var. Keşke gücümü bunun için kullansaydım. Öne doğru gideyim. Kaşıntı. Hasta bir çocuk var. Üşüyor galiba. yirmi dört numara nerede? Dostum o nereye gitti? Abi ne oluyor sıraya? Ya lütfen, zaten iyileşmeye ihtiyacım var. Göremiyorum abi. Göremiyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Elimde asamla yürüyorum. Her yere böyle deye deye dokuna dokuna gidiyorum. Yoksa göremiyorum arkadaşlar. Tamam bak benim önüme geçmesin kimse lütfen. Kaşıntı. Arkamdaki bu kaşıntı hep atlıyor önüme ya. Silahlar çalışmıyor mu diyor. Ne diyor bu anlamadım. Nasıl hastalık böyle? Bunu hiç anlamadım. Ya kolları veya elleri çalışmıyor bence onu. İngilizceyi yanlış çeviriyor bu oyun bazen arkadaşlar. Önde neler oluyor var ya, doktorun beni görmesi lazım diyorum. Beni dinlemiyor. Lütfen çekilin abi. Soğuktan üşüyen kız arkamda. Geçtim be. Kaşıntının olduğu yere kadar. Bu, bu kaşıntıdan kurtulamam. Ya gene kaşıntı geldi bak. Kaşıntı benden uzak dur. Oha oha, beni kaç sıra attılar. Dostum sen böyle var ya zor iyileşirsin. Hapşu. Hapşunun ön, önüne geldi. Hapşu sürekli hapşırıyor. Hıçkırık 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 pardon. Hapşu diyorum. Hıçkırık tutmuş onu. Çifte para var mı lütfen? Abi bu oyun niye bu kadar zor ya? dokuz Robux'a ben öne atlayacağım arkadaşlar. Daha fazla diyor. Bakayım. Heh, beş sıra atlayabilir miyiz? beş sıra atlayalım. yetmiş dokuz Robux'um yok çünkü. Şöyle beş sıra atlayalım. Hop be geldik. Buraya yeni geldim. Bunlar nasıl benim önüme atlıyor? Ben hiç onu anlamadım. Eh, eh. Önümdeki kız da göremiyorum. İki tane göremiyorum. Yani ikimiz de birbirimize benziyoruz. Arka arkaya. Ayak bileği kırık çocuk arkamda. Geçmesine izin vermemeliyim arkadaşlar. üç yüz olduğunda basayım hemen. Bunlar ödül gelip önüme geçiyorlar. Dostum yangın alarmını çalıştır. Yangın alarmı çok pahalıydı panda. yetmiş dokuz Robux'muş. üç yüz para olduğunda hemen öne doğru atılacak. Kaşıntı ne oldu? Birbirlerine vurmaya başladı bunlar. Abi yirmi üçüncü sıra çok fazla sıra var ya. üç yüz yirmi dokuz. Bu bir şey söyleyeyim mi? Kendi otomatik atlıyormuş zaten galiba büyük ihtimalle. Artı bir zıplama korkusu ne demek bunu hiç anlamadım. bir milyon para gelecekmiş. altı dakika sonra her şeyi atla varmış. Keşke buna bassaydık arkadaşlar. on milyon para falan varmış. Ya doksan dokuz Robux hepsini alabilirdim. altı yüz iki diyor, basalım. Öne doğru geçtik. yirmi iki. Abla bu da benim hastalığıma yakalanmış. Kaşıntı var gene önümde.
Gıda zehirlenmesi, hasta, kaşıntı. bir milyon para. Bu arada ödül verdim bakayım, zıplama korkusu neymiş. Bastım arkadaşlar, iade edildi diyor. Ne bu? Zıplama korkusu mu? Trollde mi acaba? Trolle bakayım. Aa evet. Birinci sıradaki kıza bir şey yaptım. Aa kız zıplıyor sürekli galiba. Onu trolledim. Doktorun yanına gitti. O doktorun yanına gitti lütfen. Ben bir elli üç milyon olduğunda öne doğru geçeceğim. Ya lütfen ya. bir elli üçte öne doğru atladım. on dokuzuncu sıra. Bu sıra akşama kadar bitmez ki arkadaşlar. Benim bir şey yapmam lazım. Dostum ne yapacaksın? Ben gideyim de bütün ödülleri alayım arkadaşlar. Yoksa bu iş çok zor. Bunlardan silinmem lazım benim. Acil görmek ihtiyacım var yani. Benim acil görmem lazım. Görmem geri gelmeli. Tamamdır, aldım. Bütün ödülleri aldım. Bütün ödülleri aldım. beş yüz K ver. Bunu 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 ver. İşte bu. İşte bu. İşte bu. on sekiz milyon param var. Aa, para hemen bitti. Bu kadar mıydı? on beşinci sıraya kadar gelmek için miydi? Dostum bu muydu? Artı bir atla, artı bir atla, artı bir atla diyor. Artı bir atlama özelliğim nerede abi? Geri adım diyor. İsmi fart diyor. Ne diyor? Artı bir atlamayla on beş on dörde kadar gelmişim herhalde arkadaşlar. Zaten ödüllerim de buraya kadar gelmişim. Aynen. Çifte para diyor. Çifte para yüz yirmi dokuz Robux. Ya abi ya. Oynama süresi, günlük ödüllere bakalım. Al diyor. Al, bunu alalım. Alamam. yüz K'ya verdi. Zaten bugün aldın diyor. on ikinci sıra. Neyse öne kadar gelmişiz. Dostum gene de iyi. Aynen. Daha fazlasına basıp arkadaşlar otuz dokuza beş daha daha sıra atlayacağım. Üzgünüm, benim acil gitmem lazım. Kaşıntıdan uzak olalım. Heh. Aha! Mide gribi mi? Mide gribi, çocuk kalkamıyor ya. Bu kadar kötü ki gıda zehirlenmesi var. Önümdeki kız hastalıktan ne kadar zayıflamış. Ne oluyor abi? beş sıra daha atlayacağım ben, çekilin. beş sıra daha atlayacağım. Aha, yerde yatan birisi var. O ne? Dostum zombi mi? Ne olmuş ona? Dehidrasyon mu? Ne oluyor abi? Göremiyorum. Güneş yanığı. Tamam, dördüncü sırada bekleyelim arkadaşlar. bir milyara öne geçiliyor. Oy. Buraya kadar iyi geldik yalnız bu arada. Gelin buraya kadar iyi getirdim biz arkadaşlar. Dediğim gibi moral için like atmayı unutmayın. Bir moral like alalım sizde, tamam mı? Bir moral like atın. bir milyarda öne doğru geçiyorum hemen. <laughs> Nasıl bir oyundur ya. Tamam, bir milyar öne doğru geç, sen arkama geç. Gıda zehirlenmesi çocuk benim önüme geçti yine. Bak çocuk, buradan basarım. İki sıra daha atlarım. İki sıra daha atlarım ben, yapacak bir şey yok. Ben geçeceğim abi. Heh, ben geldim. Diyor ki nasıl geçti acaba? Oha, birinci ben miyim yoksa? Hapşırık kız birinci sıraya geldi. Lütfen benim önüme geçmesin kimse. İkinci sırayım şu anda. Ne oluyor? Arka taraf değişiyor. Hapşırık kızın önüne atlamam lazım arkadaşlar. iki milyarda atlıyor o zaman. iki nokta yirmi yedide. bir altmış. Dostum çabuk onun önüne geç. Geçebilir miyim onun önüne bilmiyorum ama en öndeki ben olmalıyım. Hemen basmalıyız iki yirmi yedide, yoksa arkamdaki benim önüme geçecek. Bas bas bas, geçtim arkadaşlar. Heh, benim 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 artık. Birinci benim galiba. Aa evet, elli beş saniye sonra doktor beni alacak.
Göremiyorum, yardım edin. Ya olamaz, önüme geçti hocam. Ya sekreter hanım, sekreter bey. Hapşırık kız. Kaşınıyor hapşırık kız. elli beş saniye sonra ben onun önüne geçerim arkadaşlar, rahat olun. iki nokta yirmi yedi milyarda direkt onun önündeyiz. Hatta direkt tam basacağım, o beni geçemeyecekti. Bak bekle. Hadi iki nokta yirmi yedi ol, onu almadan beni alsın doktor. Çabuk. Çabuk, benim daha çok aciliyetim var. Ben göremiyorum, o hapşırıyor. Heh, böyle geçerler işte. E hayır, bir elli saniye hemen biter mi lütfen? elli saniyede bitmiyor arkadaşlar. Bu benim elli saniyede kesin önüme geçecek. Yerde yatan kız geliyor. Ne oluyor abi arka tarafta? What? Şaka mı bu? Beni otuz dokuzuncu sıraya kim attı abi? Ne oluyor abi? Dostum ne oldu? Birisi beni buraya gönderdi. Oyuncuya tekme mi attınız? Ne yaptınız siz? Trollden geri atma olayını mı yaptınız? Ne yaptınız? Arkadaşlar sıranın en arkasına geldim. Niye böyle bir şey yaptılar? Aha öne doğru gelebiliyormuşum bu arada. Param bendeymiş. Gelemedim arkadaşlar. yedinci sıraya geldim. O kız yaptı. O kız yaptı. Bekle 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 bekle. Bütün Robux'larımızı verdik be oyuna. Yeter artık. on sıra atlarım artık. Daha kimse benim önüme geçemez. Orada zıplıyor, o yaptı işte. Ben de dalga geçiyor şu an. on sıra atlarım, oraya kadar gelirim. Sen mi yaptın Happy? Eminem denen kız yaptı bu. Kız yaptı bak. otuz saniye sonra geçeceğim abi. Beni kimse durduramaz lütfen. Dostum ben şoklar içerisindeyim. Beni bir daha sıranın arkasına kimse yollamasın lütfen. yirmi saniye kaldı. Lütfen arkamdaki kız önüme falan geçmesin arkadaşlar. Bunu bir daha kaldıramam. Zaten iyi değilim. Yapmayın bak, yapmayın, on saniye kaldı. Yapmayın bak. sekiz, yedi, altı, beş. Önüme geçmeyin bak, geçmeyin. üç saniye kaldı, geçmeyin sakın. Oh be, girdim arkadaşlar. Oh be. Doktorun ofisindeyim. Hocam ben göremiyordum. Şu an görebiliyorum. Teşekkür ederim. Görebiliyorum. Gerçekten görebiliyorum. Wow, bu neymiş böyle? Oho, nereye gidiyor bu arkadaşlar? Vay, artık görebiliyorum. Eğlenme zamanı. Vay, takılma yere yapmışlar. Dostum artık görüyorsun. Oh be, kurtuldum, ben iyileştim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gerçekten de çok çingene. V I P res sonsuz restoran saati. Oo, restorana girme yeri falan da var. Vay, havuza bak. Hop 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 hop. <laughs> Şuraya gelene kadar kaç Robux harcadık ya. Hep bunların yüzünden. Neyse, iyileştiğime sevindim, artık görebiliyorum. <laughs> Doktor bey teşekkür ederim. Doktor bey. Ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Buraya gelmek çok zor. İşiniz çok zor. Şu yerde yatan kızı alalım, çok kötü halde. Şu kızı alalım doktor bey. Hocam o kızı alalım. Ben buraya oturayım arkadaşlar. Doktorun yardımcısı olayım. Ben doktorun yardımcısıyım. Şurada duracağım arkadaşlar. Evet. Doktorun yardımcısı Heron Papi. Hoş geldin. Ben yardımcıyım şu an doktorun. <laughs> Kız düzeldi bu arada. Yerde yatan kız arkadaşlar artık yürüyebiliyor. Vay, sevindim onun adına. Bak senin için var ya, önüne falan çok atlamadım ha. Neyse atlamış da olabilirim de iyileşmeye sevindim. Doktor bey. Doktor bey, ben sizin yardımcınız oldum doktor bey. Sıradaki gelsin. Sıradaki. elli saniye var, gelemiyorlar arkadaşlar. Oh, biz buradayız. Arkadaşlar böyle bir oyunda nasıl buldunuz bilmiyorum. Çok çılgın bir oyundu. Gerçekten de eğlenceliydi. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.